Suriye'de iç savaş kızışırken Amerika'nın kriz karşısındaki tutumu başkanlık seçim kampanyalarında gündemine girdi. Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio, IŞİD'e karşı mücadelenin şart olduğunu söylüyor.
Ya onlar kazanacak ya biz. Suriye'de durmayacaklar, Irak'ta da durmayacaklar. Bu örgüt yenilgiye uğratılmalı ve bunu başarmanın tek yolu da örgüte faaliyet alanı bırakmamak.
Rubio, Başkan Obama'yı Amerika'nın İslam dünyasında çok zor ele geçirdiği kazanımları israf etmekle suçluyor.
Obama, başkan seçilmek için Orta Doğu'dan çekilme sözü verdi. Irak'tan çekiliyoruz, yakında Afganistan'dan da çekileceğiz. Bana oy verin diyerek seçildi.
Ancak Rubio, IŞİD'e karşı Amerika'dan kara kuvveti gönderme taraftarı da değil. Cumhuriyetçi Senatör, Amerika'nın Orta Doğu'yu Sünni radikallere karşı birleştirmeye çalışması gerektiğini söylüyor. Rubio'nun yaklaşımı, Demokrat Başkan aday adayı Bernie Sanders'ın yaklaşımıyla örtüşüyor. Sanders, Suriye'ye elli asker göndermenin sadece bir başlangıç olmasından kaygı duyuyor.
Fifty troops is fifty troops.
elli asker, elli askerdir. Ancak benim kabusum, Amerika'nın yeniden bir bataklığa saplanması ve hiç bitmeyen bir savaşın parçası haline gelmesi. IŞİD'e karşı tüm dünya birleşmeli.
Demokrat aday adayı Hillary Clinton ise yaptığı yazılı bir açıklamada Suriye'ye sınırlı sayıda asker gönderme kararına destek verirken, Orta Doğu'da daha geniş çaplı bir kara savaşına karşı olduğunu vurguladı.
Bu askerler muharip güç olarak gönderilmiyor.
Beyaz Saray, askerlerin Suriye'deki yerel güçlere eğitim ve destek vermek üzere gönderildiğinin altını çiziyor.
The president does expect.
Başkan bu kararın Suriye'de IŞİD'e karşı kara mücadelesi veren yerel güçlerin kapasitesini artırma stratejimizi olumlu etkilemesini bekliyor.
Savunma yetkilileri Amerikan askerlerinin önümüzdeki birkaç hafta içinde Suriye'ye gideceğini söylüyor. Ayşegül Simit, Amerika'nın Sesi, Washington.